Aziz vatandaşlarımız, ben Doğru Parti Enerji, Tabi Kaynaklar ve Madenlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak sizlere altın üretimi ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi altın birçok alanda kullanılmakta, ancak altının üretimi yaklaşık 10-15 yıl gibi bir süre almaktadır. Ülkemizde altın faaliyetlerini 16 farklı il çevresinde sürdürülmektedir. Genelde ülkemiz dünya altın üretiminin binde 5'i oranında bir potansiyele sahiptir. Dolayısıyla birçok genellikle Kanada, Amerika ve İngiliz şirketler olmak üzere çok sayıda altın işletmecisi yabancı firmanın altın arama faaliyetlerinde bulunmak üzere ülkemize akın etmişlerdir. Anayasamızın 169. maddesinin 3. fıkrası özetle ormanlara zarar verebilecek hiçbir faaliyet ve eyleme müsaade edilemez demektedir. Ancak 2004 yılında yürürlüğe giren 5177 sayılı yasa ile 3213 sayılı maden kanunu bir takım değişikliklere uğratılmış ve bu değişiklikler sonucu da ormanlarımızda her türlü maden arama ve işletme faaliyetleri hızlandırılmıştır. Ekim 2017'de yapılan yasa değişikliğiyle de su havzalarının 5 kilometre olan mesafesi 1 kilometreye indirilmiş ve dolayısıyla dünyanın en harika ekosistemine sahip olan ülkemizin birçok yörelerinin yerli ve yabancı firmaların kullanımına açılması sağlanmıştır. Ülkemizin çevre duyarlılığı konusunda Cumhuriyet tarihinin en kötü hükümetiyle karşı karşıya olması nedeniyle Türkiye'nin tamamına yakınında siyanürle altın arama faaliyetleri hızlanmıştır. Bunun için yüz binlerce ağaç kesilmekte, ormanlarımız yok edilmektedir. Dünyada bu kadar ağacın kesildiği bir başka ülke yoktur. AK Parti hükümeti 19 yıldır ülkenin birçok bölgesinde rant ve talan politikalarıyla kaynak sularımızı, ağaçlarımızı, hayvanlarımızı ve insanlarımızı, yaşam alanlarını yerli ve yabancı sermayeye peşkeş çekmiştir. Maden projelerinde her geçen gün bir yenisini eklemek suretiyle yandaş şirketlere kaynak aktarılmaktadır.
10 yılda verilen maden arama ve işletme ruhsat sayısı 163.218'dir. Ve bu ruhsatların 593'ü ise 183 yabancı firmaya teslim edilmiştir. Kimdir bunlar? İşte Rio Tinto. Rio Tinto firması ABD'nin dolar milyarderi Rothschild'e ait olan bir firma. Tabii burada bir noktayı da belirtmeden geçemeyeceğim. Rothschild dünyanın dört bir yanına ahtapot gibi uzanan firmalardan birisi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bor ve bor tuzları üzerinde tek söz sahibi olan bu firma ülkemizde de 2002 yılı sonrası Muğla Fethiye ve Ankara Kazan'daki zengin torona yataklarının işletilmesini almıştır. Tabii bu 2002 tarihi son derece manidardır. Türkiye'deki altın arama ve diğer madenlerle ilgili faaliyetlerini ise yine Anatolia Minerals şirketi üzerinden devam ettirmektedir. Rio Tinto'nun dışında biraz önce bahsettiğim gibi bir diğer yabancı şirket Anatolia Minerals şirketi, Odyssey şirketi, El Dorado Gold şirketi. Yani bunları saymak oldukça mümkün. Ya, genellikle Amerika, İngiliz ve Kanadalı şirketler, hatta Cayman Adaları'ndan gelip Türkiye'de altın araması yapan firmalar var. Bu firmalara bu işlemlerin ve bu sahaların nasıl verildiği konusunda bir takım soru işaretleri söz konusu. Bir örnek vermek gerekirse, Artvin Cerattepe Altın Bakır Ruhsatı. Bu ruhsatın verilmesi hikayesine baktığımızda AK Parti yönetimi ve onun bürokratlarının kişisel menfaatlerini ülke menfaatlerinin üzerine alarak adrese teslim şartnameler hazırlamışlardır. Artvin Cerattepe altın sahası bakır ruhsatı verildiği zaman şartnamelerine özel bir madde koymuşlardır. Nedir o madde? 5 yıl içerisinde kurulmuş bakır metalurji tesisinin olması şart. Bu sadece tek bir firmada var. O da Cengiz Holding. Özaltın'la müşterek giriyorlar. Özaltın firması bu sahaları alıyor. Cengiz İnşa Holding'in işletmesine terk ediyor. Bir diğeri de Konya, Antalya, Muğla civarındaki boksit yani alüminyum sahalarının ihalesiyle ilgilidir. Yine orada da bir önceki şeyde olduğu gibi tesis şartı konmuştur ihaleye. O tesisin tek sahibi de Cengiz Holding'tir ve ihalesi yapılan ruhsatların olduğu bölge yine Cengiz Holding'e verilmiştir. Biz Doğru Parti iktidarında elbette bunların hesabı sorulacaktır.
Bu arada bizim Maden Tetkik Arama Kurumumuz, onun da tabii Türkiye Varlık Fonu'na devredilmesi düşündürücü bir olaydır. Maden Tetkik Arama Enstitümüz 2016'da yapılan bir düzenleme ile bakanlık onayıyla yurt dışında arama, araştırma ve işletme faaliyetleri yapma izni verilmiştir. 2019 yılından beri Maden Tetkik yani MTA, Sudan, Nijer ve Özbekistan'da maden arama faaliyetlerini sürdürmektedir. Sudan'la yine bakan oluruyla orada yapılan çalışmalarda Türkiye adına MTA bir şirket kuruyor, Sudan hükümetiyle anlaşmalar yapıyor ve başkent Hartum'da şirket yetkilileri tarafından bir ofis tutulmak suretiyle faaliyetlerine devam ediyor. Aynı şey Özbekistan ve Nijer'de de devam ediyor. Ülkemizde yerli ve yabancı sermayeli madencilik şirketlerinin özellikle altın madeni arama, onu bulma ve işletmeye başlaması düşündürücüdür. Şimdi soruyoruz, MTA neden bu faaliyetini ülkemizde yapmıyor? Bu mudur yerli ve milli olmak? Biraz önce bahsettiğim gibi altın arama faaliyetlerinde özellikle siyanür kullanılmaktadır. Bu sadece ülkemizde değil, dünyada siyanürle altın arama çalışmaları yapılmaktadır. Ve bu konuda bir takım önlemler alındığı söylense de alınan önlemler yetersizdir. Ülkemizde de yıllardır vatandaşlarımız kendi bölgelerinde siyanür kullanımına karşı mücadelesini yasal yollarla sürdürmektedirler. Altın üretiminde siyanürün havaya karışmasıyla ve bu durumda rüzgarlarla çevreye taşınarak insan ve hayvanlarda kısa sürede zehirlenmelere, cevherin işlenmesi esnasında ortaya çıkan atıklarla da çevreyi, toprak ve suda yaşayan canlıların ölümüne sebep olmaktadır. Doğa ve yaşam savunucuları altın madeni arama çalışmalarının ekolojiye ciddi zararlar vermesi nedeniyle bir takım faaliyetlerde bulunmuş ve ülkemiz yeşil kalsın etiketiyle seslerini duyurmaya, sosyal medya aracılığıyla seslerini duyurmaya çalışmışlardır. Bunlardan iki tane örneği vermek istiyorum. Birisi Tokat, bir Kaz Dağları meşhur son dönemde basında yer alan hususlar. Tokat'ın Erbaa ilçesinde Verusa Holding'e bağlı Galata Altın İşletmeleri 2019 yılında ruhsatını alıyor, 2020 yılında da altın arama faaliyetlerine başlıyor.
Yaklaşık 20 bin dönümlük büyük bir alanda yapmış olduğu çalışmalar bölge halkında tedirginlik yaratmış ve söz konusu altın arama faaliyetlerinin ileride açılması planlanan siyanürlü sülfürik asitli altın madeninden olumsuz etkilenmesi beklenen yaşam alanları aşağı yukarı 26 köyü kapsamaktadır. Yine Tokat'ın Erbaa ilçesinde 18 köy, Tokat'ın Turhal ilçesinde 5 köy, aynı şekilde Amasya ili merkez ilçesinde 5 köy, Amasya ili Taşova ilçesinde 17 köy, doğa savunucuları bu konudaki eylemlerini devam ettirmektedirler. Doğru Parti olarak Erbaa Yeşil Kalsın etiketini desteklediğimizi belirtmek istiyorum. Aynı şekilde Kaz Dağları'nda Alamos Gold şirketinin yürüttüğü Kaz Dağı Kirazlı Altın Madeni projesine karşı vatandaşlarımızın direnişleri devam etmektedir. Bu firma, Alamos Gold firması sadece Kirazlı değil, Murat Dağı'ndan Ünye Fatsa'ya, Zonguldak Alaplı'dan İznik, Samsun ve Lapseki'ye kadar bütün orman alanları içerisinde ocaklarını çalıştırma amacıyla ormanlarımızı tahrip etmektedirler. Kaz Dağları'ndaki siyanür kullanımının risklerinin oldukça fazla olduğunu detaylarıyla anlatmama gerek yok. Biraz önce söylediğim gibi doğaya, çevreye ve insanlarımıza, hayvanlarımıza zarar veren bir maddeden bahsediyoruz. Kaz Dağları bu olaylarından dolayı mahkemelik. Doğru Parti olarak yukarıdaki bu siyanürün çevreye, insanlara ve hayvanlarımıza verdiği zararları dikkate aldığımızda bu bölgelerde altın arama ve işletme faaliyetlerinin sonlandırılması gerektiği ve ülkemiz yeşil kalsın çağrısını desteklediğimizi belirtmek istiyorum. 2020 yılı Ağustos ayı itibarıyla Türkiye'nin altın ithalat miktarı 15 milyar dolar civarında, ihracat rakamımız ise 12 milyar dolar civarındadır. Şimdi burada aklımıza 3 soru geliyor. Birincisi, almış olduğum bu kadar yüksek bir seviyede talep yüksekliği olan bir ürünü biz neden ihraç ediyoruz sorusu akla geliyor. Bu ürüne bir katma değer ekliyor ve para kazanıyor olabiliriz. Bu ürünü ucuza alıp pahalıya satıyor olabiliriz. Üçüncü bir şık da bu ürünü parasal ödeme aracı olarak kullanıyor olabiliriz. İlk iki olasılığın altın madeni için geçerli olmayacağı, çünkü külçe altına değer katma Mümkün değil. Yani ikincisi uluslararası boyutta arenada belirlenen fiyatlar olması nedeniyle de ucuza alıp pahalıya satma gibi bir seçeneğin söz konusu olmadığı herkesin malumudur. Geriye tek seçenek kalıyor. O da ödemelerimizi mal, yani kendi paramızla ya da döviz olarak yapmıyoruz. Ödemelerimizi mal, döviz veya döviz altın olarak yapıyoruz. En çok ihraç edilen ülkelere baktığımızda karşımıza İran çıkıyor. Türkiye İran'dan doğal gaz alıyor. Doğal gazın karşılığını döviz olmak yerine altınla ödeme yolunu seçiyor. Buradaki temel amaç biliyorsunuz İran, Amerika Birleşik Devletleri ambargosuna tabi ülkelerden birisi. Buradaki temel amaç İran'a ambargodan, yani döviz yerine altınla ödeme yapıyoruz ve bu yolla da İran'ı biraz olsun ambargoda rahatlatmış oluyoruz. Türkiye ise ithal ettiği altınları ihraç ederek cari açığın düşüşünü sağlamaktadır. 2013 sonunda İran altınları konusu 17-25 Aralık operasyonlarında ortaya döküldü. Sonra da kriminal bir boyut kazandı. Bu operasyonların yöneticisi Reza Zarrab Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğinde tutuklandı. Daha sonra sanık olan bu zat tanık pozisyonuna geçerek buradaki operasyonları anlattı. Bunun beyanları sonucunda da Hakan Atilla tutuklanarak ceza aldı. 15 Temmuz 2016 darbe girişimi de toplumda büyük bir kaygı uyandırmıştır. Bu olayın devamında iktidar tarafından yapılan olağanüstü hal uygulamaları, hukukun üstünlüğünün kaybı ve keyfi yönetimin her kararı alacağı düşüncesi toplumumuzda olumsuz bir takım düşüncelere yol açtı. Takibinde Ağustos 2018 Rahip Brunson olayı da döviz krizini tetiklemiştir. Tüm bu olaylara baktığında vatandaşlarımız tasarruflarını altın olarak tutma eğilimini göstermiştir. Özetle açıklayacak olursak, Türkiye'de epeydir süregelen politik kriz, uygulanan ekonomi politikası ve bunun yürütülmesindeki hata ve yanlışlar Türkiye'de altına hücum eğilimini arttırmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı geçen hafta 2020 yılındaki altın üretiminin 42 ton olduğunu ve bunun hedeflerinin 100 tona çıkarmak olduğunu açıklamışlardır.
Bu 42 ton altın üretilen altının yaklaşık %17,5'u yasa gereği devlete katkı payı olarak verilmektedir. Bu katkı payına baktığımız katkı payının dışında yine yasa gereği madenci ürettiği madeni kendi tesislerinde son ürüne çevirebilme özelliğine sahip ise bunun üzerinden de %40 indirim yapılmakta. Şimdi bu 42 ton altını ele aldığımız zaman bu indirimlerden sonra devlete katkı payı 256 milyon dolara düşmektedir. Ülkemizin katma değerine yıllık bazda bu miktardan kat kat fazlası fındık ki biraz önce söylemiştim 2 milyar dolar ihracat değeri. Yine o bölgede yetişen bal 100 milyon dolar üzerinden elde etmekteyiz zaten. Eğer altın üretimine devam edilirse bu tarımsal ürünlerin yok edilmesiyle karşı karşıya kalacağız. Sayın Cumhurbaşkanı, çevre ve insan dostu iseniz altın üretimini 100 tona çıkaracağınıza derhal var olanları kapatın, yenilerin açılmasına izin vermemeniz Doğru Parti olarak size çağrımızdır. Doğru Parti olarak altın üretilmesi esnası ve sonrasında olumsuz etkileri, doğanın korunması, insanlarımızın sağlığının korunması bakımından oldukça önemli riskler oluşturması, ülkemizin katma değerine çok fazla katkısı olmayan siyanürle altın arama faaliyetlerinin durdurulması, katma değeri çok daha fazla olan tarımsal üretimin fındık, bal örneğinde olduğu gibi desteklenmesi ve teşvik edilmesi hususlarından hareketle çevremizi ve insanlarımızı koruma adına katma değeri daha yüksek olan tarımsal faaliyetleri teşvik ederek geliştirmek ve tüm altın arama faaliyetlerini iptal etmek aziz milletimize sözümüzdür.